Ne yapıyorsun Mehmet? Bilgisayar oyunu oynuyorum. Aa, burada bir mektup var. Hmm. Kral Ceziri'den gelmiş. Okuyorum. Fettan'ı bir an önce alt edip fikir dünyasını korumalısınız. Fikir dünyasını korumak için Fettan'ı alt etmeniz gerekiyor. İlk önce fikir dünyasında beni bulabilmeniz için bazı problemlere tanık gösterip onları çözmeye çalışacaksınız. Sonra da en sonunda karşınıza Fettan çıkacak. Onu bir şekilde alt edip beni kurtarmaya çalışacaksınız yazıyor. Hmm, Kral Ceziri niye bizden böyle bir şey istesin ki? Biz Fettan'ı havada karada yeneriz. Ama ilk önce fikir dünyasındaki bütün problemleri çözmek gerekiyor. Evet, haklısın. Fikir dünyasındaki bütün problemleri çözmemiz gerekiyor. Ama ilk önce biraz düşünmemiz gerekebilir. Yine de hazırlıklı olalım. Fettan'ın ne yapacağı belli olmaz. Tamam.